Biliyorum hepimiz pandemiden dolayı çok sıkıldık, çok bunaldık. Ben de bugün bir değişiklik olsun diye size İngiltere'de yaşadığım şehri tanıtmak istiyorum, göstermek istiyorum. Şehir merkezindeki alışveriş merkezlerini, tarihini, doğasını göstermeye çalışacağım. Umarım güzel bir video olur. Video sonunda lütfen fikir ve görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu benim için gerçekten çok önemli. Şimdiden izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İngiltere'nin en güzel şehrine hoş geldiniz. Bunu neden diyorum? Çünkü ben burada yaşıyorum. <laughs> Şaka bir yana İngiltere'nin en güzel, en yeşil, en tarihli, en zengin şehirlerinden biri olan Saint Albans'a hoş geldiniz. Bugün size Saint Albans'ı tanıtacağım. Öncelikle Saint Albans nerededir? Saint Albans Londra merkezden otuz kilometre kuzeybatıda bulunmaktadır. Buraya Londra'dan çok kolay bir şekilde ulaşım sağlayabilirsiniz. elli yedi bin kişinin yaşadığı bu küçük ama önemi büyük olan şehirde son derece nazik ve kibar halkıyla birlikte müthiş doğası ve yeşilliğiyle bizi karşılıyor. Burası aynı zamanda İngiltere'nin doğu bölgesinin en fazla milyon poundluk eve sahip olan şehri. Birleşik Krallık'ta ise on birinci en yüksek orana sahip. Burada her yüz evden on iki tanesi, on üç tanesi bir milyon pound ve üzeri bir değere sahip. Birleşik Krallık'taki zirveyi ise Londra bölgesindeki Kensington ve Chelsea paylaşıyor. Saint Albans'ta eğitim ve sosyal yaşam da çok ileri bir düzeyde. Yaklaşık elli yedi bin kişinin yaşadığı bu küçük şehirde üç tane bağımsız, yirmi beş tane anaokulu ve ilkokulu, yaklaşık dokuz tane de lise bulunmakta. Ve aynı zamanda eğitim dışında da çok büyük olanaklara sahip. Sadece bu bölgede dokuz tane golf sahası var. Ee, on iki on üç tane tenis kortu, on bir on iki tane futbol sahası, sekiz tane falan da voleybol sahası vardı gördüğüm kadarıyla. Bunlar dışında da aynı zamanda, e, de, tiyatrolar, korolar, bunun gibi aktivitelerde bulunacak bir sürü faaliyet alanları mevcut. Şimdilik bu kadar tanıtım yeter. Sizi biraz şehrin merkezini gezdireyim. Görelim bakalım Saint Albans'ta neler varmış. Burada benim en sevdiğim outdoor mağazası var. Buradan sıkça alışverişte bulunuyorum. Gerçekten çok güzel ürünleri var. İngiltere'de pub kültürü çok üst seviyede. Ee, hemen hemen her mahallede bir iki tane pub mevcut. Başka bir videonun konsepti de sadece bu publar üzerine olacak.
Şu an hala sokağa çıkma yasakları devam ediyor. Sadece yürüyüş, spor aktiviteleri ve market için dışarı çıkılabiliyor. Her yer, iş, tüm işletmeler hala kapalı. Ama ilginçtir ki <laughs> okullar devam ediyor. Okullar şöyle devam ediyor. Ee, evde çalışmak durumunda olamayanlar, key worker'lar var. Ee, dışarıda çalışmak zorunda olan aileler. Onların ailelerin çocukları eğitime devam edebiliyor şartlı koşullarda. Town'un girişine gelmiş bulunmaktayız. Burada savaşta ölenler adına bir anıt bulunmakta. Burada hemen güzel bir pub bizi karşılıyor. Bunlar yazın ve akşam saatleri çok daha cıvıl cıvıl oluyorlar. Bir başka videoda daha güzel hallerini gösterebilirim. Şehir merkezine gelmiş bulunmaktayız. Size önce size şu charity shop'lardan bahsetmek istiyorum. Charity shop'lar nedir? Ee, Türkçesi hayır kurumlarının dükkanı gibi bir şey. Bunların olayı nedir? İnsanlar artık kullanmadıkları, ihtiyacı olmadığı eşyaları, kıyafetleri, C D'leri, kitapları, müzik albümlerini buralara ücretsiz olarak veriyorlar. Bunlar da kendi, e, giderlerini, işletme giderlerini çıkardıktan sonra kalan karları kuruluşun amacına göre hayır kurumlarına, ihtiyaç sahiplerine veriyorlar. Çok güzel bir olay çünkü hem sen çok kaliteli şeyleri çok ucuza bulabiliyorsun, hem de ihtiyaç sahiplerine bir gelir kaynağı oluyor. Ee, burası bizim town'umuz. Burada haftada iki gün pazar düzenleniyor, market day oluyor. Yaz hazırlık için, pandemi sonrasına hazırlık için tadilat süreçleri var. O yüzden koca şehir merkezi şantiye dönmüş durumda. Tabii ki vazgeçilmezimiz canlı müziklerimiz. Her gün onlarca çeşit insanlar buraya gelip canlı müziklerini sergiliyorlar. Abi bana gülümsedi, çekebilirim herhalde biraz. Teşekkür ederiz kendisine. Biz de yolculuğumuza devam edelim bu güzel müzik eşliğinde. Bizi şehrin merkezinin göbeğinde kocaman bir Saint Albans Museum Gallery karşılıyor. Şu sol ileride gördüğünüz beyaz bina. Onun detaylarını sizlere biraz aktarayım.
Saint Albans Müzesi bize Roma döneminden itibaren Saint Albans tarihini anlatıyor. İçeride binlerce çeşit e, tarihi eser mevcut. Orta Çağ'dan kalma, daha da eski dönemlere ait. Bu müze ismini, hatta bu şehir ismini nereden alıyor dersek, Saint Albans ismini nereden alıyor dersek, e, Roma döneminde yaklaşık milattan sonra birinci yüzyıl, ikinci yüzyılda e, Romalara karşı direnen, savaşan ilk Hristiyan askermiş Saint Albans. Bu uğurda vefat etmiş, şehit olmuş. Daha sonra bu, şe- bu şehrin ismini Saint Albans olarak koymuşlar. İçeride aynı zamanda eski dönemlerde sanıkların tutulduğu yeraltı hücreleri doğrudan mahkeme salonundaki iskeleye çıkıyor. Bu müze e, iki bin on sekizden beri halka açık bir şekilde. Şu an tabii ki kapalı. Şehir merkezi turumuz devam ediyor. Bu caddeler aslında bildiğimizden, sandığımızdan çok daha ünlü. Burada dünyaca ünlü filmler de çekildi. Bu filmlerden bazıları e, Johnny English. Johnny English filmini nasıl hatırlarsınız? E, mister Bean olarak da bilinen ünlü aktör Rowan Atkinson'un rol aldığı bir film. Onun dışında e, First Knight, İlk Şövalye, Inspector Morse, Müfettiş Morse gibi ünlü filmlere sahne olmuştur. Şimdi daha fazla devam etmeden önce bir kahve molası verelim. Sokaktan ufak bir alışveriş bölümüne, alışveriş alanına geliyoruz. Burası akşamları ışıl ışıl oluyor. Hele Christmas zamanları, yılbaşı dönemlerinde buralar o kadar renkli ve müzikli, canlı oluyor ki bir sonraki yılbaşında belki sizlere ona, o döneme ait bir video çekerim. Burada insanlar bu sıkıntılı dönemlerde, pandemi dönemlerinde sosyalleşmek için geliyorlar, oturuyorlar, mesafelerini koruyorlar. Burada maske takmak dışarıda hiçbir zaman zorunlu olmadı. Bu iyi mi kötü mü bilemiyorum ama herhangi bir mekana girdiğinizde maskenizi takmak zorundasınız. Buradan town'umuzu gezmeye devam edelim. Hava bu arada gerçekten çok soğuk. üç derece falan şu an. Türkiye'de, İstanbul'da, İzmir'de on yedi on sekiz derecelerde geziyor. Ee, burada adım başı pub olduğu gibi adım başı da coffee shop'lar var. Yani kahve dükkanları. Çünkü İngilizler Gündüzleri kahveden, akşamları da pub'tan dışarı çıkmıyorlar diyebilirim adeta. Özellikle hafta sonları. Şimdi burada yolumuz ikiye ayrılıyor. Nereye göstereyim? Önce, önce buradan girelim. Burada her çeşit dükkanlar bulabilirsin. İtalyan pizzasından Meksikan mutfağına, Çin mutfağına, Türk mutfağı, her türlü yemeği bulabileceğiniz dükkanlar mevcut. Burada e, böyle ikinci el teknoloji mağazaları oluyor. İşte PlayStation'lar, Xbox'lar, e, laptoplar, oyunlar, konsollar ikinci el cüzi bir rakamda temin edebiliyorsunuz. Küçük pastaneler de mevcut. Burada bir emlakçımız var. Ev fiyatları çok net göster gösterebildim mi bilmiyorum ama zaten merak ederseniz bana mailden ulaşabilir. Ben size gerekli linkleri paylaşabilirim. Burada da çok tatlı bir dükkanımız var. Kek, pasta dükkanı. Fiyatlar şöyleymiş. Sıcak içecekler espresso, americano bir altmış beş bir doksan civarlarında.
They have very nice products, that's all I can tell you here.
<laughs> Burada acentalarımız mevcut. Burada dükkanlarımız ve publarımız devam ediyor. Şu karşısı da pub. İleride de var. Burada Starbucks'ımız var. Zaten Starbucks'ın olmadığı yer kalmadı. Burada karşıda çok tarihi bir saat kulemiz var. Hemen şunun tarihini size kısaca bir anlatayım. Bir kaynakta bu saat kulesi bin dört yüz beşte Kral Edward'ın karısı Castle Eleanor'un anısına yapıldığı belirtiliyor. Bir diğer kaynakta ise bu Saint Albans'ın e, Romalılara direnişin sembolü olarak inşa edildiği yazıyor kaynaklarda. Bu bina bin dört yüz beş yılında inşa edilmiş. Saint Albans tarihinde dünya bilimine, dünya tarihine ismini altın harflerle kazıyan insanlar da yaşamış. Bunlardan biri Stephen Hawking. on bir yaşında Saint Albans Kız Lisesi'ne kayıt oluyor. Ee, buradan mezun olduktan sonra bir saat uzaklıktaki Oxford Koleji'ne geçiyor. Ee, ileri dönemlerde bir röportajda Stephen Hawking'e soruyorlar. E, hayatınızda size hiç ilham veren bir öğretmeniniz oldu mu diye. Stephen Hawking de bu sorunun cevabını e, Saint Albans'taki ilkokul hocası, öğretmeni Dikran, Ta- Dikran Tahta'dan bahsederek cevap veriyor. İngiltere'nin bu dar yolları gerçekten çok meşhur. Hemen hemen her yere, her yoldan kısa yollarla, böyle dar yollarla ulaşımlar mevcut. Bu da bizlere çok büyük kolaylıklar sağlıyor.
Gelelim The Maltings Shopping Center'a. Burada çok güzel bir çikolata dükkanı var. Hotel Chocolate diye. Maalesef şu an kapalı. Burada diğer dükkanlar mevcut. Ee, bin dokuz yüz seksen sekizde açılan Maltings Shopping Center açılışında Prenses Diana da bulunmuştur. Dediğim gibi her yerde tadilatlar devam ediyor. Herkes pandemi sonrasında çılgın gibi yetişmeye çalışıyor. Bakalım yeni hangi dükkanlar bizleri bekliyorlar. Burada bir güzellik salonumuz var. Outdoor mağazalarımız, aksesuar dükkanlarımız, hediye dükkanlarımız. Bu hediye dükkanlarında harika şeyler var. Türkiye'deki çoğu arkadaşlarıma bu dükkanlardan alışveriş yaparak götürüyorum. Burada çok çeşitli mağazalar, hizmetler ve kafelerin yanı sıra bir halk kütüphanesi, stüdyo tiyatrosu ve özel bir sağlık kliniği mevcut. Burada bir diğer coffee shop'umuz. Bu pandemide açmamış. Burada H and M, T K Maxx, New Look, Topshop gibi bayağı ünlü ma- markalar da mevcut. Kütüphane hemen şurada üst katta. Burada bir diğer hediyelik eşya dükkanımız. Pembiş bir koyunumuz var. Gerçekten çok soğuk. Her yerim dondu. Daha, e, Saint Albans'ın tarihinden ve parklarından bahsedeceğim. Burada da her saat başı çan çalıyor. Şu anda onu dinliyorsunuz. İşte karşınızda müthiş tarihiyle Saint Albans Katedrali. Saint Albans Katedrali'nin hikayesi küçük bir kiliseden büyük bir katedrale kadar yüzyıllara yayılan bir değişim ve süreklilik hikayesidir. Mimarisinin çoğu Norman döneminden kalmadır. Alban bu topraklarda üçüncü ve dördüncü yüzyıllarda yaşamıştır. O zaman buralar hep Roma işgali altındaydı. Roma bu, buradaki yerel halkı, buradaki Hristiyanlara büyük işkenceler ve zulümler yapmıştır. O zamanlardan birinde Roma halkının zulmünden kaçan bir rahip Alban'ın evine sığınıyor. Alban'la beraber birkaç gün kaldıktan sonra Alban bu rahipten çok etkileniyor ve Hristiyan olmaya karar veriyor. Daha sonra Romalılar bu rahibi Alban'ın evinden almaya geldiklerinde Alban pelerini giyip Romalılara karşı rahibi savunuyor ve onlarla savaşıyor. Romalılar bu Alban'ı idam cezasına çarptırıyorlar. Bundan sonra bir kitaptan bir alıntı okuyacağım size. Alban infaz için yönlendirilirken Ver Nehri olduğuna inanılan hızla akan bir nehre geldi. Onu geçti ve güzel bir ovaya bakan hafif eğimli bir tepeye yaklaşık beş yüz adım gitti. Zirveye ulaştığında susadı ve Tanrı'nın ona içki vermesi için ona dua etti. Bunun üzerine ayaklarının dibinde su fışkırdı. Kafası bu yerdeydi. Cellatlardan birinin ölümcül darbesini atmasının hemen ardından gözleri düştü. Ve Alban'ın başıyla birlikte yere düştü. Hikayenin devamında bu kafasının yokuş aşağı yuvarlandığını ve durduğu yerde bir kuyu fışkırdığı belirtiliyor. Mimarisinin çoğu Norman döneminden kalmadır. Tahminlere göre sekizinci yüzyılda ilk temelleri atılıyor ve Gotik ve on dokuzuncu yüzyıl eklemeleriyle bu bugünkü halini alıyor. Tarih boyunca çok fazla saldırıya uğramış ve defalarca yok olma tehlikesiyle karşılaşsa da her zaman buradaki halk kendi inançlarını ve dinini sahip çıkmayı başarıyor. Şimdi kiliseyi, katedrali sol tarafımızda bırakıyor, yolumuza devam ediyoruz. Bir başka tarihe yolculuğumuz devam ediyor. Karşınızda Ye Olde Fighting Cocks. Burası Britanya'nın en eski pub'ı. Tarihi yaklaşık sekizinci yüzyıla kadar dayanıyor. Buradaki bira mahzeninden e, yukarıdaki katedrale, yani eski zamanın manastırına kadar yerin altından tüneller olduğu biliniyor. Önceki dönemlerde rahiplerin uğrak noktası olduğu biliniyor. İlk zamanlarda burada önceden çok popüler olduğu için horoz dövüşleri yapılırmış.
Biraz önce buraya çekerken buranın sahibi arkamdan seslendi ve e, video çektiğim için çok mutlu olduğunu söyledi. Yaklaşık bir ay sonra Nisan'ın ortasında pandemi yasakları kalkıyor ve burası açıldığında tekrar gel dedi. Seni içeride ağırlamaktan mutluluk duyarız dedi. Ben bayağı şaşırdım böyle. Çok teşekkür ettim. Gerçekten harika bir yer. Eğer sizler de gelirseniz uğramadan geçmeyin derim. Bu güzel pub'ın hemen karşısında Virelum Park bizi karşılıyor. Gelin size biraz da buradan bahsedeyim. Harika bir park. Buraya sürekli koşuya, spor yapmaya, basket oynamaya, muhabbet etmeye, kitap okumaya, her türlü aktivitelerimde hemen hemen bu parkı tercih ediyorum. Bu parkın çok güzel olması yanı sıra e, duygusal, dramatik anları da oluyor. E, özellikle banklarda. Burada banklarda, burada yaşamış insanların, bu banklarda oturmuş çiftlerin, evli insanların, e, bir geçmiş olan insanların anı olarak bıraktığı küçük notlar oluyor. Mesela şurada ne yazıyormuş? In memory of our beautiful Nikki Gross, the world's most amazing mommy and perfect wife, remembered and loved for eternity. Yani diyor ki dünyanın en güzel annesi ve eşi sonsuza dek hatırlanacak gibisinden. Tarihi de yazmışlar burada. Böyle duygusal şeylerin olması da üzmüyor değil. Tam böyle gölün karşısında muhtemelen burada epey vakit geçirmişlerdir. Bu parkta aynı zamanda e, kum voleybol sahası, küçük parklar, futbol sahaları, bundan dört beş tane var bu, sadece bu parkta. Daha da ileride tenis kortu var. Parkın hemen dışında golf sahası var.
Şimdilik bu kadar manzara yeter. Ee, biraz önce anlattığım Alban'ın yaşam hikayesi döneminde üçüncü dördüncü yüzyılda burada Roma halkı yaşamış bu Virelium Parkı'nda. üçüncü yüzyılda o zamanlar tabi böyle gözüküyormuş. Daha net göstereyim. Burada hala Roma döneminden kalma kalıntılar görmek mümkün. Buradaki surlar, duvarlar, e, taşlar, kayalar var. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda arkeolojik çalışmalar çok fazla yapılmış ve çok fazla Roma dönemine ait eserler, kalıntılar bulunmuş. En önemli, e, bulunan eserlerden biri de iki bin yıllık mozaik taşları. O şu arkamda gördüğünüz yerde bulunmuş ve ileride, e, Virelium Park Müzesi var. Oraya da şu an tabii ki giremeyeceğim. Orada da o arkeolojik kazılardan bulunan buranın tarihiyle ilgili geçmişine ait bütün kalıntılar, eserler mevcut. beşinci altıncı yüzyıldan sonra Roma halkı buradan gitme kararı veriyor ya da mücadeleden yenik düşüyorlar ve buradan çekilme kararı alıyorlar. E, buradaki halk, Saint Albans halkı, daha tabii o zaman ismi verilmedi. Buranın halkı bu Romalıların kaldığı bu parkta yaşamak istemiyorlar. O biraz önce gösterdiğim şehir merkezi ve katedralin üstüne bu tepeye yerleşmeye karar veriyorlar. Burası da zaman geçtikçe bu halini alıyor. Şu an harika bir park halinde. Hem tarihi eserleri koruyarak hem de sosyal aktivitelerini gerçekleştiriyorlar. Eğer ilginizi çeken, farklı gördüğünüz ya da merak ettiğiniz şeyler varsa mutlaka yorumlarda ya da bana maille bildirin. Düşünceleriniz ve fikirleriniz benim için çok önemli. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.